Bilim, gelişmenin ve ilerlemenin en önemli aracı. Bu da yalnızca deneylerle sağlanabiliyor. Deney yapılmadığında yüzeysel ve yetersiz kalacak konular, deneyler yapıldığı zaman doğrusu ortaya çıkabiliyor. Bazı deneylerse tuhaflığı, şaşırtıcılığı ve verdiği zararlarla biliniyor. Bunlardan birincisi Milgram'ın İtaat Deneyi. Milgram'ın 1960'lı yıllarda Yale Üniversitesi'nde yaptığı ve Milgram ya da İtaat Deneyi olarak isimlendirilen deneyinde başlangıç noktası 2. Dünya Savaşı sırasında insanlara işkence yapan Alman askerlerinin bunu emirler doğrultusunda yaptıklarına dair açıklamalar olmuştur. Milgram'ın deneyinde denekler kura ile öğretmen ve öğrenci olarak ikiye ayrıldı. Ancak Milgram kurada hile yaparak eğitilmiş yardımcılarını öğrenci, diğer denekleri ise öğretmen yapmıştır ve bundan hiçbir deneyin haberi yoktur. Deneklere ise öğrenmede cezanın etkisinin araştırılacağı söylenmiştir. Denek öğretmenlerden öğrencilere sorular sorulacağı ve sorulara yanlış cevap verdikleri zaman ise onlara elektrik verileceği söylenmiştir. Ve öğrenciler soruları yanlış cevapladıkça elektrik voltajının da yükselteceği söylenir. Öğrenci ve öğretmenler birbirini duyabilecekler fakat göremeyeceklerdir. Hileli kuranın ardından Milgram'ın öğrenci konumundaki yardımcıları sorulara bilerek yanlış cevaplar verir. Ve denek öğretmenlerse bu yanlış cevaplardan sonra elektrik voltajını gitgide yükseltirler. Deney sırasında öğrenciler elektrik verilmiyordu. Fakat denekler bunun böyle olduğunu tabii ki bilmiyorlardı. Öğretmen her yanlış sorudan sonra öğrenci elektroşok uyguluyordu ve bu esnada bir ses kayıt cihazı çalışıyordu. Elektrik voltajı yükseldikçe ses kayıt cihazının da sesi gitgide yükseliyordu. Ve çıkan sesler esnasında yalvarmalar, kalp rahatsızlığım var beni bırakın demeler, deneyi sonlandırın diye bağırışlar duyuluyordu. Fakat öğretmenler bu bağırışlara aldırış etmeden deneye devam ediyorlardı. Bu sesler arttıkça birçok denek deneyi bırakmak istedi ve öğrencinin ne halde olduğunu görmek istiyordu. Fakat gözlemci öğretmen konumundaki deneklere devam etmelerini ve durmamalarını söylüyordu. Denek öğretmenlerden hiçbiri 300 volt elektriğe gelinceye kadar tereddüt göstermediler. 300 volttan sonra ise tereddüt etmeye ve deneyi sorgulamaya başladılar. Bir kısmı kendilerine ödenecek parayı geri vermeyi teklif ettiler. Fakat deneklerden birçoğu öğrencinin başına geleceklerden sorumlu tutulmayacağını öğrenince deneye devam etti. %65'i huzursuz olduğunu söylese de 450 volt olan limite ulaşmaya başladılar. Deney, öğretmen denek üst üste 350 volt elektrik verdiğinde sonlanıyordu. Ya da gözetmenin uyarılarına rağmen denekler deneye devam etmemeyi seçebilirlerdi.
Bu deneklerden hiçbiri sadist ya da psikopat değildi. Fakat itaat etme ve sahip olunan gücün insanı hangi şekle soktuğu gözlemlenmişti. Milgram'ın kendisi ve diğer farklı psikologlar da itaat üzerine yaptığı deneylerde asla bu sonuç şaşmamıştır. Bütün deneylerde sonuç her zaman aynı çıkmıştır. İkinci deney ise Delgado deneyi. Jose Delgado tuhaf deneyleriyle tüm dünyada ismini duyurmayı başarmış bilim insanlarından biri. Deneylerden biri de 1964 yılında hayvanların beyinlerine elektrotlar yerleştirerek onları bir kumandayla yönlendirebileceğine ve davranışlarını yönetebileceğine inanmasıyla başladı. Bu çalışmayı ilk olarak bir boğa üzerinde denemişti. Matador gibi hazırlandı ve boğanın beynine bir çip yerleştirerek deneye başladı. Bir elinde kırmızı pelerin, diğer elinde ise telsize benzeyen bir uzaktan kumandayla arenaya çıktı. Boğa serbest bırakıldı. Serbest bırakılan boğa bir anda hızla Delgado'nun üstüne doğru koşmuştu. Fakat Delgado elindeki kumandayı kullanarak boğayı durdurdu. Kumandanın bir başka tuşunu kullanaraksa boğanın kaçmasına sebep oldu ve böylelikle deney başarıya ulaşmıştı. Çok sayıda bilim insanı Delgado'nun yapmış olduğu bu deneyi yalanlayacak birçok çalışma yaptı. Ancak Delgado maymunları daha da esnek yapabilecek ve kedileri salgınlaştıracak farklı deneyler yaparak bunlarda da başarıya ulaşmıştı. Delgado'nun bu deneyleri beyindeki elektriksel uyarımla bazı hastalıkların tedavi edilebilmesi, engelli insanların bilgisayarları yönetebilmesi ve iletişim kurabilmesi, protez organların kontrol edilebilmesi gibi pek çok gelişmenin önünü açtı. Üçüncü deney ise MK-ULTRA. CIA'nin bugün bile kamuoyuyla paylaşmadığı birçok deney yürüttüğünü biliyoruz. Bunlardan biri ise 1953 ve 73 yılları arasında MK-ULTRA adında bir programdı. MK-Ultra'nın 150 alt projesi çok gizli kabul edildiği için hala bunlarla ilgili hiçbir bilgiye erişilemiyor. Ancak belgelerin birinde hafıza kaybına neden olan malzeme ve fiziksel tekniklerden bahsedilmesi, programın amaçlarından birinin beyni yıkanmış CIA ajanları yetiştirmek olabileceğine dair pek çok söylenti yayılmasına sebep olmuştur. Ayrıca program sırasında Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da sivillerin zihinsel durumlarını manipüle etmek için çeşitli metodolojiler, hipnoz, duyu yoksunluğu, izolasyon, cinsel istismar ve benzerleri pek çok psikolojik ilaçların denendiği biliniyor. Dördüncü deney ise Stephenson deneyi. Hayvan davranışlarını ve öğrenmeye dayalı davranış değişikliğini inceleyen bir diğer bilim insanı ise Stephenson'du. Stephenson'un maymunlar üzerinde yaptığı deney muz ve korku sistemine dayanıyor. Bir kafese 5 maymun yerleştiren Stephenson, kafesteki tüm maymunları ısıtabilecek basınçlı soğuk su düzenini oluşturuyor.
Ayrıca kafesin ortasına muz asıyor ve muzun altına merdiven yerleştiriyor. Maymunlardan birisi merdivenden çıkıp muz almaya çalıştığı zaman o soğuk su basıncı harekete geçiyor ve tüm maymunları ıslatmaya başlıyor. Maymunlar hemen pes etmemiş olsa da daha sonrasında bir maymun merdivene gittiği zaman diğer tüm maymunların saldırısına uğruyor. Zamanla maymunların hiçbiri muza hamle yapmamaya başlıyorlar. Stephenson ise tek tek tüm maymunları değiştirmeye başlıyor. Ve yine aynı şekilde maymunlardan birisi muza hareketlendiği zaman tüm maymunların saldırısına uğradığı için maymunlar bir süre sonra muza hareket etmiyorlar ve merdivenden çıkma girişimlerine son veriyorlar. Deneyin sonunda deneye başlayan ve soğuk suya maruz kalan tüm maymunlar değişmiş oluyor. İçeri alınan maymunların ise hiçbiri soğuk suya maruz kalmıyor. Çünkü içerideki hiçbir maymun merdivenden çıkıp muz almaya yeltenmiyor. Beşinci deney ise John Watson, klasik koşullanma ya da korku deneyi. John Watson bu deneyinde denek olarak yalnızca 8 aylık Albert'i seçmişti. Deney başlamadan önce Albert'e beyaz bir tavşan, bir fare, çeşitli peluş oyuncaklar ve maskeler gibi nesneler gösterilmişti. Albert'in bu nesnelerden herhangi birisine karşı korkusu olup olmadığı gözlemlenecekti. Beklenildiği gibi Albert'in hiçbir nesneye karşı bir korkusu yoktu ve onları gördükçe gülümsemeye başlıyordu. Deneyin ilk bölümünde Albert, eşyalardan ve renklerden arındırılmış bir odada beyaz bir fareyle yan yana bırakıldı. Albert'in tepkisi yine olumlu olmuştu. Deneyin ikinci aşamasındaysa Albert'le fare yine yalnızdı. Fakat Albert fareye doğru yöneldiği zaman dokunduğu esnada çekiç sesleri duymaya başlıyordu. Sesleri duyan Albert ağlamaya başladı ve böylelikle beyaz fareye karşı bir korku geliştirdi. Ardından Albert'e beyaz tüylü oyuncaklar ve maskeler gösterildi. Fakat Albert her seferinde tekrar ağlamaya başlamıştı. Sonuç olarak Albert beyaz tüylü nesnelere karşı bir korku geliştirmiş oldu. Bu deney birçok etiklik tartışmasında ardından getirdi. Fakat sonrasında Albert'in yaşamında nasıl bir değişiklik olduğu bilinmiyor.